Bugün sizlere çok farklı bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bu göstereceğim taktiği ömrünüzün sonuna kadar tüm piyasalarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunun mantıklı kısmını videonun ilerleyen zamanlarında sizler de fark edeceksiniz. Bu anlatmış olduğum sistemi aslında farklı bir YouTuber'da bu tarz içeriklerle uğraşan bir YouTuber'da paylaşmıştı yazı tura taktiği diye. Ben de ondan esinlendim ve bu durumun ne kadar mantıklı olabileceğini, bazı durumlarda ne kadar mantıklı olabileceğini sizlere birkaç örnekle beraber göstermek istiyorum. Bunu sadece benim göstereceğim sistem değil, farklı sistemlerle de kendi sistemlerinizde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burada bir Excel tablomuz var. Bu tabloya ulaşmak için arkadaşlar formüllü bir tablodur bu. Videonun açıklama kısmında Telegram kanalımız var. Telegram kanalımızdan ben bu formüllü tabloyu sizler için paylaşacağım. Sizler de buraya istediğiniz gibi kazançlarınızı, kayıplarınızı nasıl tamamen kasa yönetimi yaparak hiçbir stratejiniz olmasa bile rahatlıkla yapabileceğinizi anlamış olacaksınız. Bu şekilde burada rahatlıkla kullanabileceksiniz diyorum. Videoya hoş geldiniz. Bu arada ilk defa izliyorsanız kanalımı, sizler için YouTube'da indikatör ve bu şekilde kullanabileceğiniz sistemler hakkında içerikler üretiyorum arkadaşlar. Videonun yine açıklama kısmında kendi internet sitemiz de var. Muhakkak oraya da göz atmanızı öneririm. Bugün sizlere yine kendi ürünlerimden bir tanesi yapay zeka sistemi üzerinden örneklendirme vereceğim. Ürünün tanıtımı olmayacak bu videoda. Tanıtımı için yukarıya kartlar bölümüne bir videoda bırakırım. Ayrıca sizler de yine kanaldan bununla ilgili detaylı videolara bakabilirsiniz. Şimdi size öncelikle söylemek istediğim şey şu. Kasa yönetimini arkadaşlar düzgün bir şekilde ayarlayamadıktan sonra ne yaparsanız yapın maalesef ki başarılı olma ihtimaliniz çok düşük. Mesela bizim Telegram kanalımıza bakın. Yapay zeka ile alınan işlemlerin birçok güzel kazançları paylaşıyor. Oğuzhan kendi almış olduğu kazançları. Şimdi buradaki asıl durum şu. Oğuzhan'ın bu tecrübesinin en büyük kaynaklarından bir tanesi de kasa yönetimi olması. Ben de bu konuda sizlere ufak bir video hazırlamak istedim. Burada tüm olasılıkları hesaba kattım. Excel tablosunda görüyorsunuz. Eksi şans bile burada ekleyip faktörlerin hepsini değerlendireceğiz sizlerle beraber. Şimdi öncelikle ne yaptım? Benim kendi bir trade stratejim var. Kendinize özgü bir trade stratejiniz olduğunu düşünüyorum. Olmasa bile yazı tura atarak işlem yapacaksınız. Örnek veriyorum. Şimdi ben burada yine yapay zeka sisteminden özel indikatörüyle beraber bir ekran resmi aldım ve buraya konuşma bölümünde yolladım arkadaşlar. Bana grafiğin analizini detaylı bir şekilde yaptı. Benim kullanmış olduğum strateji bu bu arada. İndikatör kullanıyorsanız onda da deneyebilirsiniz bunu. Grafiği analiz etti ve bu şekilde bana cevapları yazdı. Bunun sadece avantajı şu. Yapay zeka birden fazla faktörü değerlendirip bana cevap verdiğinden dolayı teknik analiz konusunda vermiş olduğu durumlar ciddi derecede başarılı.
Ve şöyle de bir şey var. Bakın ben burada daha önceden de bir işlem yaptırdım. Farklı bir paritede. Mesela %60'a 65'lik bir başarı oranı verdi. Beni çok tatmin etmedi. Bana bu paritede işlem yapabilirsin dediği halde giriş yapmadım. Şu anda mesela Bitcoin üzerinden bir değerlendirme yaptım. Bitcoin'de de görmüş olduğunuz gibi kaç dakikalık grafikti şu anda? 1 saatlik grafikte bana verdi ve dedi ki başarı oranı %70. Yani teknik analizin destekleriyle beraber burada neden %70 verdiğini de anlatıyor bu arada. Tüm bu verilere dayanarak %70 başarılı dedi. Ben de dedim ki harika. Böyle bir işleme gireceğim ama bunu nasıl yapmalıyım? Sonra şöyle bir şey düşündüm. Bakın burada görmüş olduğunuz tabloda da bunların hepsini ekledim. Bana hedef fiyattaki yüzdelik karı olarak 1.81 verdi. Stop loss'u da 1.12 verdi. Ben de bunları buraya yazdım. Arkadaşlar stop ve kar seviyeleri birbirine yakın. Şu anki göstereceğim örnekte birebir canlı olarak gösterdiğim için bu değerlere girdim. Birazdan daha farklı değerler gireceğim. Sizler de görebileceksiniz ama en sıkıntılı durumda bile bunun işe yarayacağını da sizlere rahatlıkla bu şekilde göstermiş olacağım en azından. Normalde bu videoyu şu şekilde çekecektim sizlere. 4'e 2 yapacaktım. Yani kazanç yüzdesini 4, kayıp yüzdesini 2 yapacaktım. Bu şekilde oynatıp size çıkan sonuçları gösterecektim arkadaşlar. Ama şu anda canlı örnek üzerinden göstermek istiyorum. Hemen şöyle tekrar sayılarımızı geri alalım. Şimdi kazancımıza, yani bize vermiş olduğu duruma 1.81'e 1.12 dedim. Eksi şans eklemeyeceğim arkadaşlar çünkü yüzdeler birbirine çok fazla yakın ve bu şekilde bu standartla yapay zekanın sadece başarı oranı %70 dediği işlemleri girerek işlem yaparsam bana ne gibi bir artısı olur onu görmek istiyorum. Burada bakın şu alt tarafta total kasamız yazıyor 1034 lira. Şimdi ben her şuraya bastığımda bu sayılar değişecek ve bu sayıların değişiminden de arkadaşlar ortalama olarak başarılı veya başarısız olduğumuzu rahatlıkla anlayabileceğiz. Bunu da şuna göre yapıyorum. Bakın burada bu şans faktörleri her tıkladığım zaman kendisi standart olarak değişiyor ve buradaki kazanç kayıp bölümü de tamamen değişiyor. Yani 10 tane işlem yaptığınızı düşünüyorum. Bu şekilde kendi sisteminizden veya bizim yapay zekamızdan işlem yaptığınızı düşünüyorum. Ve total olarak kasa yönetimine göre artıda mısınız, ekside misiniz ona bakacağız. Çünkü eksiye düştüğü durumlar da olabiliyor. Bakın burada örnek veriyorum 3 kayıp vermiş, 4-5 kayıp vermiş, 5'e 5 gitmiş. Örnek veriyorum bir sonrakinde kazanç kazanç mesela 3, 4, burada da 5 vermiş. Değişebiliyor. Yani 5'e 6 olabiliyor, 2, 3, 4, burada da 5 vermiş. Ulan 5, 6, 7. Arkadaşlar sonunda buldum. Yüzdelik faktörüne göre hareket ettiği için birazcık farklı denk getirmesi ama şu anda görmüş olduğunuz gibi bakın burada 5, 6, 7, 8 tane kazancımız var, bir tane kaybımız var. Yani bunlar sürekli değişebiliyor.
Neden denk gelmediğini anlamadım. Dedim acaba bir gariplik mi var? Fakat burada üst tarafında formülü de görebilirsiniz arkadaşlar. Formüller tamamen Excel'in sayı üret formülünden geliyor. Yani benim ekstra yapmış olduğum herhangi bir müdahale durumu yok burada. Bilginiz olsun yani. Kazanç faktörleri de, kazanç kaybet faktörleri de aynen bu şekilde yine random olarak geliyor. Şöyle kısaca formülleri göstereyim sizlere. Bunu dediğim gibi bu tabloyu zaten şeyde de paylaşacağım. Telegram kanalında da rahatlıkla görebilirsiniz. Ben her tıkladığımda bu şekilde kârda olup olmadığımızı rahatlıkla anlayabiliriz arkadaşlar. Bakın mesela 1065 dolardan 1 kar, 2 kar örnek veriyorum. Mesela şu anda bir zarar geldi. 2'ye 1 oldu. 2'ye 2 oldu. 3'e 2, 3'e 3, 4'e 3, 5'e 3, 6'ya 3, 6'ya 4, 6'ya 5, 7'ye 6, 8'e 6, 9'a 6, 10'a 6 olarak gidiyor. Yani burada 10 yapmış olduğumuz işlemde ben bunları tabii ki de burada başarılı kısımları da yazıyor ama random olarak tekrar hesapladım. 10 tane yapmış olduğumuz işlemde 6 tanesinin karlı olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bunları siz de kendiniz rahatlıkla buradan tıklayarak ne kadar atıyorum kaç işlemde kar, kaç işlemde zarar getirdiğini görebilirsiniz. Bu kadar yüzde oranları birbirine yakın sonuçlarda bile başarılı hesaplamalar görmek çok güzel ki ben bunu size şu şekilde tavsiye ediyorum. Şu anda benim vermiş olduğum, almış olduğum işlemdeki kar yüzdesine göre bunu yapacağım ama örnek veriyorum eksi sonuç da ekleyebilirsiniz burada. Yani eksi %10 avans vermek istiyorum. Yani biraz daha şanssız durumda ne yapabilirim diye de rahatlıkla burada bakabilirsiniz ki şu anda mesela görmüş olduğunuz gibi karlı sonuçları biraz daha fazla çıkıyor zarara göre. Bunu da bu şekilde ayarlamasını yapabilirsiniz arkadaşlar, yani rahatlıkla. Şunu da söylemek istiyorum. Benim size önerim ne olacak? Buradaki kazanç yüzdesini 4'e 2 olarak kullanırsanız, az önce de bunu gösterdim sizlere. 4'e 2 olarak kullandığınızda buradaki kazanç oranınız çok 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 daha yükseliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi diyeceksiniz ki ya %4 kazanç almak daha zor %2 kayıplardan. Ben de farkındayım fakat bunu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Tabii ki de yazı tura atar gibi değil de başarılı bir işlem. Mesela örnek veriyorum, bizim bir indikatörümüzü kullanıyorsunuz ya da kendiniz bir indikatör kullanıyorsunuz. Ya da çalışma stratejisi oluşturduğunuz bir sistem var. Yani bunu kullanarak bu şekilde yaptığınızda bu sonuçlara erişme oranınız çok daha gerçekçi olacaktır. Örnek veriyorum, şimdi bizim yapay zekamızda %70 başarı oranı veren bir sinyal aldığımızda bunun tabii ki de daha güçlü bir sinyal olması çok çok daha normal. Hatta sizlere bizim Telegram kanalımızdaki almış olduğumuz işlemleri de şu şekilde göstereyim. Şu anda görmüş olduğunuz Telegram kanalımız arkadaşlar. Burada zaten almış olduğumuz işlemleri yazıyoruz. Yine yapay zekanın yönlendirmesiyle beraber alınan sonuçlar bunlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bakın mesela başarı oranı %70 olan yüksek potansiyelli bir işlem önerisi vermiş. Ve işleme girdikten sonra da bu şekilde kar alıp çıkmışız. Yani bizim kendimize ait oturtmuş olduğumuz bir stratejimiz var. Yapay zeka stratejisi. Bunun Başarı oranı %60 ve üzeri olan, mesela burada 60 vermiş, yine işleme girilmiş ve yine kar alınıp çıkılmış, örnek veriyorum. Sadece %60, 65, 70'lik olan karlarında biz önerilerinde biz işleme girip çıkıyoruz ve bunu istinaden de bu şekilde karlar elde edebiliyoruz arkadaşlar. Sizlerin de eğer bu şekilde sağlam bir kullanabileceği taktik varsa, burada da bakın %65 başarı oranı vermiş ve işlemden yine karlı bir şekilde çıkmışız. Bunların hepsinin Oğuzhan paylaşıyor bunları bu arada. Bunların hepsini rahatlıkla görebilirsiniz. Bakın burada başarısız olduğumuz durumları da muhakkak paylaşıyoruz. Yani her 65, her 70 başarılı olduğu dediğinde sürekli kar almıyoruz. Bilginiz olsun. Burada 7 başarılı işlemden sonra işte gelen bir stop'tan bahsedilmiş vesaire vesaire. Bunların hepsini Telegram kanalımızdan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada sizlere gerekli olacak tüm dokümanlar var. Bakın %65 başarı oranıyla yine işleme girilmiş ve karlı bir şekilde çıkılmış. Fakat dediğim gibi burada en dikkat etmeniz gereken durumlardan bir tanesi de tamamen bu tablo. Bu tabloya eğer uyum sağlayabilirseniz kesinlikle yapacağınız işlemlerde kayıplarınızdan çok kazancınızın olacağına garanti edebilirim. Kasa yönetimi bu işin içerisinde olmazsa olmaz. Bu tabloda sizin için referans olsun. Dediğim gibi yapay zeka sistemleri için de video ulaşımlar kısmındaki internet sitemizden veya Telegram şahsi adresimde var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Bu tabloda Telegram kanalımızda var. Açıklamadaki bağlantıda Telegram kanalımız var. Dediğim gibi arkadaşlar, sorularınız olursa yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.